Kızıl gezegen. Dünyadan yaklaşık 223 milyon kilometre uzaklıkta ve bugün konuşulan teoriler dışında henüz yaşam yok. Mars'ın iklimi oldukça sert ve insanların yaşaması için uygun değil. Ancak gezegende donmuş su olduğunu bilmek, koloni kurma fikrinin yalnızca bilim kurgu filmlerinde görünebileceği görüşünü de giderek azaltmakta. NASA, Mars kolonilerindeki yaşam için teknolojileri geliştirmekte kalmıyor, farklı projeler için kurumlarla işbirliği yaparak tasarımcıları da bu sürece dahil ediyor. Kızıl gezegende uzay kampına benzer sanal bir şehir tasarlamak için düzenlenen Mars City Facility OPS Challenge da bu projelerden bir tanesi. Peki, Mars şehri için düşünülen tasarımlar nelerdir? Bugünün hayal edilenlerini yarına taşıyabilmek için insanlığın belki de en büyük umut ışığı olacak bu yaşam alanlarının neye benzediğini gelin yakından inceleyelim. Her biri mimar olan Fatma Oliver, Efri Friedlander ve Rolando Lopez ile işbirliği yapılan bu çalışmada mimarlar, sanal gerçeklikte Mars için yaşanılabilir tasarımlar yapmanın öncüllerinden biri haline geliyor. Ekip birkaç yıl önce STEM girişimini desteklediği için Ulusal Yapı Bilimleri Enstitüsü üye ödülünü aldı. Dünyadaki yapıların ve şehirlerin verilerinin incelenerek Mars'a uyarlanması ve bu iki gezegenin karşılaştırılması projenin gerçekleşebilirliğini artıran faktörlerden bir tanesi. Yarı gerçekçi bir şey ortaya çıkarmak için tüm bunları hesaba katmakla beraber nelerin mevcut olacağını 20 yıl önceden tahmin etmeye çalışıyorduk, diyor Friedlander. Zorlu bir süreç olsa da bu fikir uğrunda vazgeçmeden çalışan ekip uzayda yaşam için umutları yeşertmeye devam ediyor. Koloni kurma fikrini destekleyen isimlerden bir tanesi de geçtiğimiz günlerde SpaceX Falcon 9 roketini uzaya gönderen şirketin sahibi, dünyaca ünlü iş insanı Elon Musk. Herkesin bu konuya bu kadar ilgi duymasının sebeplerinden bir tanesi de uzayın heyecan verici olmasının yanı sıra bu tarz projelerin çeşitli sorunlara cevap verme niteliğinde olmasıdır. 2014'ten beri üzerinde çalışılan Mars City projesinin asıl amacı özellikle mimarlık konusunda geleceğin iş gücüne yönelik beceri açığını kapatmak olmuştur. Amaçlanan diğer hedef ise mimari proje sunumlarının arasında önemli bir yer tutan sanal gerçeklik ile mimarlık olgularını bir araya getirmektir. Projenin başlangıç aşamasında NASA'dan alınan yardımlar sayesinde program yavaş yavaş oluşturulmaya başlanmış.
Öncelikle lise öğrencileri Mars'ta yapılabilecek olan bir yapının mekanik sorunlarını çözmek ve bu üssü korumaktan sorumlu tesis yöneticileri olarak çalışmak üzere sanal gerçeklik simülasyon sistemi ile çalışmaya başlamışlar. Daha sonra bu sistemin bir BIM modeline dönüştürülmesiyle sahneye mimarlığın da dahil olduğunu görüyoruz. Autodesk Revit, Autodesk Revit Live, 3D Max, Stingray gibi programların kullanıldığı modelde arazinin rengi, yaşam alanları, aydınlatma sistemleri, mekanik sistemler, çevresel veriler, hatta uzay kıyafetleri gibi parametreler de işlenmiş. Yaşam alanları tasarlanırken insan biyolojisi ve buna bağlı gelişen ihtiyaçlar da göz önünde bulundurulmuş ve kendi kendine yetebilen verimli bir sistem oluşturulmaya çalışılmış. Bu anlamda yapıların formundan kullanılacak malzemeye, şehirdeki kamusal ve özel alan arasında kurulmak istenen dengeye kadar birçok ayrıntı düşünülmüş ve bu bağlamda mimarların da görüşleri alınmak istenmiştir. Kullanıcılarına fazla bir şey sunamayan, kapalı ve iç bunaltıcı mekanlar yerine daha açık, dışarıyla etkileşim halinde olan, kullanıcıların kendilerini daha aktif hissedebilecekleri bir tasarım üzerine yoğunlaşılmış. Mars City, 1200'den fazla ortaokul ve lise öğrencisi için eğlenceli ve öğretici bir oyun formatına dönüştürülmüştür. Böylece sanal gerçeklik başlığı kullanılarak uzayda vakit geçirebiliyor, olası arızalara karşı çözüm önerileri sunarak sürece katkıda bulunuyor ve aynı zamanda ilgileri de tesis yönetimi alanına çekilmiş oluyor. Mars City projesi sanal gerçekliğin yardımıyla herkes için etkili bir öğrenme alanı yaratmıştır. Öyle ki Mars'ta ve hatta uzayın derinliklerinde yaşadığımız bir gelecekte karşımıza çıkacak ihtimaller bile bizleri heyecanlandırıyor. Sanal gerçeklik mimarisinin katkısı farklı bir alanda daha kendini göstermiş, bir kez daha gelişen teknolojinin ve bilimin insan merakına paralel, durmak bilmeyen yükselişine mimarlığın dokunması ile geleceği tasarlayan bizlerin heyecanına ortak olmuştur. Aynı dün gibi geçmişin hayalleri bugünün bilgi temelli yaklaşımı ile geleceği tasarlamaya devam ediyor ve edecek de.